Selamlar arkadaşlar, Teknofest'ten merhabalar. Teknofest Ankara'dayız. Size güzel videolar izleteceğim bugün. Teknofest Ankara'ya geldik ve burası çok kalabalık. Şu an arkamda boşluğu görebilirsiniz çünkü artık akşama doğru oldu ve burada yarım saat önce çok sıcaktı zaten. Birazdan sizlere güzel şeyler izleteceğim. Teknofest'le insanlar birçok teknolojik ürüne, yapılan milli ürünlere ulaşma imkanı sağladı. Burası ilerisi aşırı kalabalık arkadaşlar ve alan çok büyük. Yani alanın bir ucundan bir ucuna 40 dakikada yürüyerek anca gidebilirsiniz. Kalabalığı da bunun içine katarsanız bir saatte girebiliyorsunuz. Selçuk Bayraktar sayesinde, Baykar makine sayesinde insanlar artık bu ürünlere erişebiliyor. Sadece o markalar değil, Türkiye'de yerli ve milli üretim yapan bütün markalar burada standını almış durumda. Şu an sol tarafında Aselsan'ın ürünleri duruyor. Mesela Gürz var, Siper var. Bunları sizlere göstereceğim. Birazdan burada bayağı bir gezeceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal bayağı uzun bir çekim olacak. Çünkü aşırı kalabalık ve insanlar çok mutlu, eğlenceli bir şekilde buralarda vakit geçiriyorlar. Bu festivali düzenleyenlere şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Bayağı genç diyebileceğimiz insanlar hep burada tabii. Olgun, yaşı büyük insanlar da var ama çoğunlukla çocuklar. Ülkemizin geleceğinde rol almak için bu ürünleri şimdiden yakından görüyorlar ve bunların hepsini biz yaptık arkadaşlar. Bakalım neler göreceğiz. Hadi bakalım gezimize başlayalım. Şimdi buradan ileri doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sağ tarafta gördüğünüz gibi yemek yenilen alanlar var. Bu alanlarda insanlar oturup yemek yiyebiliyorlar. Zaten hemen girişin arkası koskoca bomboş bir alan. Bu alanda insanlar rahatlıkla yürüyüp yemeklerini yiyorlar. Şimdi ileri doğru gideceğiz. İleride asıl standların olduğu, ürünlerin olduğu, böyle helikopterlerin olduğu yerler var. Bakalım, görelim.
Teknofestler göreceğiz milyon milyon gele.
Bu gördüğümüz uçak arkadaşlar sahil güvenliğin yangın söndürme uçaklarından biri. Ulaşım uçaklarından birisi. Burada insanlar gördüğünüz gibi fotoğraf falan çekiliyorlar. Uçağın içini inceliyor çocuklar. Geleceğimizin teminatı genç arkadaşlar burada uçakları inceleme, onlara dokunma fırsatı sunulmuş. Burada herkes fotoğraf çekiliyor. Ya birçok insan bu uçakları göremez arkadaşlar. Ömrü hayatı boyunca göremez. Niye göremez? Çünkü bunlar böyle ulaşılabilir ürünler değil. Arkaya doğru bir sürü uçakları, helikopterleri görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar insanların hepsi ileride. Buradaki uçakları, helikopterleri inceleyen insanlar ileri gidiyor. Çünkü ileride daha teknolojik ürünler var. İHA'lar var, SİHA'lar var ve konser alanı orası. Alan aşırı derecede büyük zaten. Bir insanın burayı bir günde gezmesi mümkün değil arkadaşlar. Gerçekten geleceksiniz. Yani bir sonraki Teknofest İzmir'de mesela gidecekseniz ona göre kendinizi hazırlayın. Burada insanların gördüğünüz gibi teknolojik ürünleri denediği alanlar var. İçeri giriyorlar. Ürünleri tek tek inceliyorlar. Yapılmış Türkler tarafından, Türk öğrenciler tarafından yapılmış elektrikli araçlar var. Onlara da bakalım isterseniz. Gördüğünüz gibi elektrikli araçlar var burada. İnsanlar tanıtıyorlar kendi projelerini. Ödül almış projeler var bu tarafta. Türk öğrenciler şimdiden başlamışlar bu tarz elektrikli teknolojik ürünler üretmeye. Çoğu da ödül almış. Biliyorsunuz TOGG da elektrikli araç. Elektrikli araçlar, otonom araçlar, bu tarz teknoloji ürünleri artık dünyanın vazgeçilmez bir gelecek kader planı oldu diyebiliriz. Bu ürünler hepimizin ileride işine yarayacak. Gördüğünüz gibi buraya teknolojik ürünleri dizmişler. Gayet de iyi ürünler var. Bunlar büyük ihtimal İHA'lar, SİHA'lar arkadaşlar.
Bunlar insansız hava araçları.
Bak, evet, insansız hava araçlarıymış. Bunlar da bomba arayan ya da bomba bulan ürünler.
Genel gidelim. Şimdi en başta gördüğümüz şu yuvarlak şeyler var. Onlara gimbal deniyor. Onlar kamera. 360 derece dönebiliyor.
Evet, sağdakiler kamera.
Şu yukarıdakine ve şu insansız hava aracına takılıyor. Yukarıdakinin 4 tane pervanesi var. Aslında o insansız hava aracı drone değil ama 4 tane pervane takmışlar.
4 tane, 2 tane var.
Arkada da 2 tane daha var. Evet. Bu dikey kalkış yapıp daha sonra uçuşa geçiyor.
Bu şekilde de bilgi veriyorlar.
Bu alana inmek için alana ihtiyacı olmuyor. Normalde bir asfalt alana ihtiyaç oluyor. Evet.
Özelliği o.
Evet. O da insansız hava aracı. Şunlara gelelim. Bunlar 4 tane
Hangisi insansız hava aracı?
insansız helikopter.
Şu mu?
Evet.
Şunlar da insansız kara araçları, 4 tane farklı boylarda. Arkadaki büyük boy başı orta boya silah da takılabiliyor. Ya da kamera takılabiliyor, gözetleme yapılabiliyor. Bunlar merdiven çıkabiliyor, tümsekten atlayabiliyor, ters dönerse geri kendini düzeltiyor. Evet, biraz daha zorlu koşullarda kullanılıyor. Bu haritalama yapan bir insansız hava aracı. Bu da hedef İHA. Haritalama yapıyor. Haritalama yapıyor, evet. Bu gerçeğin modeli. Bu da hedef insansız hava aracı. Bunun esas amacı, hedef dediğimiz şey, bunu mancınıkla yukarıya gönderiyorlar. Gerçek bir SİHA bunu hedef olarak görüp vurmaya çalışıyor.
Evet, şimdi size Aksungur İHA'yı göstereceğiz arkadaşlar. Tamamen Türklerin geliştirdiği insansız SİHA diyebiliriz aslında. Gördüğünüz gibi mühimmatı da yanında arkadaşlar. Bu tamamen Türklerin ürettiği bir ürün ve dünya bunlara hayran şekilde. Çünkü dünyada çok fazla ülke üretemiyor bunlardan. En fazla 5 ülke falan üretebiliyor. Biz üretmeye başlayan 5. ülkeyiz arkadaşlar. Bunları üretmek gerçekten büyük mühendislik harikası istiyor. Şöyle etrafında gezelim. İnsanlar tabii fotoğraf çekilmek için sıraya girmiş durumdalar. Bu onun güdümlü füzesi. Büyük ihtimal güdümlü mü oluyor? Galiba güdümlü. Çok güzel ya. Sanki evinizin bir ürünüymüş gibi hoşunuza gidiyor arkadaşlar. Benim çok hoşuma gidiyor. Sanki evimdeki bir buzdolabıymış, bir çamaşır makinesiymiş gibi sahip çıkasım geliyor. Şöyle etrafında bir tur gezelim. Gördüğünüz gibi. Bu tamamen Türkler tarafından üretilmiş arkadaşlar. İleride bunlardan daha göreceğiz. Hadi bakalım geziye devam edelim. Burada yine Türk Hava Kuvvetleri'nin Solo Türk'ün kullanmış olduğu kargo uçağı var. Burada da yine insanlar fotoğraf çekiliyor. Bu uçakları biz ömrümüz boyunca nerede görebiliriz? Ancak böyle Teknofest'te, festivallerde görebiliyoruz. Onun dışında asker olmayan kimse göremiyor. Yani Türkiye'de bunu görebilen insan sayısı çok sınırlı. Şöyle etrafını gezelim. Gördüğünüz gibi askerler de orada. Bunlarla yük taşınıyor, mühimmat taşınıyor cepheye savaş olursa. Bayağı da büyük ya. Valla baktığın zaman boyut çok iyi. Şuna baksana. Çok büyük maşallah. Burada Delta V var arkadaşlar. Anladığım kadarıyla bu ilk uzaya göndereceğimiz roketlerden birisi. Onun çalışması. İnşallah ilk uzay çalışmamızda bunu kullanacağız.
Valla SpaceX yapıyorsa, Elon Musk yapıyorsa biz de yapabiliriz. Demek bu. Burada bilgileri var. Şimdi bilgilerini size okuyalım. Neymiş? 12 metreden yüksekmiş arkadaşlar, burada yazıyor. 12 metreden yüksekmiş. 4 ve 7 Mach arası bir hızı varmış. Yanma süresi 60 saniye. Faydalı yük 50 kilo, 50 artı kilo taşıyormuş. Yani uydu taşıyabilir diyor. 50 kilodan daha düşük uyduları taşıyabiliyor rahatlıkla. Katı yakıt parafin kullanıyormuş ve 3,5 ton ağırlığı varmış. Şu an bir uçakta akrobasi hareketi yapıyor tepemizde. Çok eğlenceli bir festival ya. Bakalım. Kompozit burun, faydalı yük, kompozit basınç tankı. Bu bizim ilk uzaya göndereceğimiz ürün. Source. Baktığınız zaman Delta V Source. Hemen boyutunu size göstereyim. Maşallah. Hemen sağ tarafında Atak helikopteri var. Askerlerimiz yanında, insanlarla, çocuklarla fotoğraf çekiliyor. Milli yapımlara çok büyük rağbet var arkadaşlar. Böyle dışarıdan alınmış uçaklardan ziyade bizim yaptığımız uçakların önünde böyle sıra var. Sırayla fotoğraf çekiliyor insanlar. Gördüğünüz gibi Atak helikopterimiz. Önünde yine kendi geliştirdiğimiz kamera sistemi. Yine kendi geliştirdiğimiz silahlarımızdan. Burada çocuklar fotoğraf çekiliyor. Burada yine T-129 Atak hakkında bilgilendirme var arkadaşlar. Boyutları hakkında, yaptığı işlemler hakkında, özellikleri hakkında bilgilendirmeler de insanlara sunulmuş. 281 kilometre hızla gidebiliyormuş. Gayet iyi ya. Allah Allah. Çok güzel bir ürün ya. 3 saat havada kalıyormuş. 3 saat. Çok güzel bir helikopter ya. Baksana şuna. Sanki evimizin bir parçası gibi. Burada insanlar bayağı rağbet gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fotoğraf çekilmek için bu uçaklarla. Niye? Bir anı kalsın diye. Bizim çocukluğumuzda böyle şeyler yoktu ama Selçuk Bayraktar gibi parlak insanlar sayesinde güzel ürünler çocuklara sunuluyor. Geleceğimiz çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar buralarda birçok firmanın gördüğünüz gibi standları var. Bu standlara gelerek incelemelerde bulunabiliyorsunuz. Birçok Türk firmanın standı var. Hala yarısına gelebilmiş değiliz. Bakın yarısına gelebilmiş değiliz yani düşünün. Üniversitelerin standları var, tanıtım standları, bankaların var. Türkiye'deki bütün yerli firmaların buralarda standları var. Bakın yarım saattir yürüyorum ve hala yarısına gelebilmiş değilim. Yavaş yavaş inceleyerek gidiyorum. Kısmen de size anlatıyorum. Daha uzun süre anlatmak isterdim ama yani gelip görmeniz lazım buraları.
Sol tarafta gördüğünüz gibi bir stand var. Stand derken tribün. Bu tribünde insanlar uçuş yapan uçakları izliyorlar. Siz de gelip bu uçakları burada izleyebilirsiniz. Akrobasi yapan, şov yapan uçakları burada izleyerek görebiliyorlar arkadaşlar. Çünkü burada Solo Türk'ün, Türk Yıldızlarının, İHA'ların, SİHA'ların, Atak helikopterlerinin, buradaki bulunan bütün malzemelerin, buradaki bulunan bütün teknolojik ürünlerin şovu var, sahnesi var. Bunları izleyebiliyorsunuz. Şu an neyin yanına geldik? Bir F-16 değil. Bu F-16 değil. Ne bu? Bu bir jet arkadaşlar. Bir jetin yanına geldik şu an. Burada insanlar yine fotoğraf çektiriyorlar. Bakalım. Burada çocuklar fotoğraf çekiliyorlar maketlerle. Astronot fotoğrafıymış gibi. Gördüğünüz gibi maketler var. Çocuklar fotoğraf çekiliyor. Burası TRT'nin standı. Gördüğünüz gibi sıra var arkadaşlar. Böyle yerli markalara bayağı rağbet var. Oyun oynuyor çocuklar burada. TRT'nin standı var. Başka Sabah grubunun standı var. Türk Medya'nın var. Turkuaz Medya'nın var. Anadolu Ajansı var. Gündeme Dair Haber diye yeni bir dijital platform var. Onların standı var. Yürüyerek gezmek çok zevkli. Çok eğlenceli bir yer ya. İnsan yani bir haftasını burada geçirebilir. Mutlu bir şekilde bir haftasını burada geçirebilir. Burada mesela bir tane roket yapmış üniversitenin birisi. Gazi Uzay İstikbal 2023 yazıyor.
Merhabalar, hoş geldiniz. Biz Gaziantep Üniversitesi olarak Teknofest'e en çok aktif olarak katılan üniversiteyiz. En çok projesi ve en çok ödülü olan takım üniversite aynı zamanda biziz. Biz roket, elektrikli araç üzerine, İHA üzerine, tarımsal araçlar üzerine ve birçok Teknofest projesi üzerine katılım sağlamaktayız. Bu alanda kendimizi bayağı geliştirdik. Sadece bu alanlarda yaparken tek bu alanlarda gelişmiyoruz. Aynı zamanda farklı farklı alanlarda gelişiyoruz. Örnek olarak ben bir imalatçıyım. Ben bir roket yaptım. Evet, roket yaptım. Ben şu an bir İHA da yapabilirim, bir araba da yapabilirim, bir tank da yapabilirim. Bu imalatta sayesinde kendimi geliştirdiğimi görüyorum. Şu an birçok arkadaşımız, bu sene mezun olan 12 tane arkadaşımız Baykar'da staja girdi mesela. Hani bu şekilde kendimizi geliştirerek çok güzel iş imkanları sağlayabiliyoruz. Ve kendimize ve ülkemize güzel bir gelecek hazırlıyoruz bu şekilde. Yapmış olduğumuz roketlerden ben mesela örnek vereyim. Bu roketler saatte 1200 km hıza çıkıyor. Bunlar bir üniversite öğrencisinin uygulayabileceği muazzam hızlar.
Bu konuda üniversitemize, Şahinbey Belediyesi'ne, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Bize bu imkanları sağladığı için özellikle Selçuk Bayraktar ve Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Kendileri bize bu Teknofest gibi güzel bir imkanlar sağladıkları için ve biz bunların sayesinde gelişerek ülkemize geliştirmeyi planlıyoruz.
Burada üniversitelerin yapmış olduğu roketleri görüyorsunuz. Az önce Gaziantep Üniversitesi'ndeydik. Şimdi Samsun Üniversitesi ve burada gördüğünüz gibi bir tane elektrikli araç var. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin yaptığı. Birçok üniversitenin böyle ürünleri var ve şu an Solo Türk'te uçuş bayağı değişik hareketler yapıyor. Gezimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an alanın kalabalık olduğu bir yere geldik. Önümüzde Bayraktar var. Anka var. Şimdi onları göreceğiz. Solo Türk şu an burada akrobasi hareketleri sergiliyor. Birçok böyle gösteri var arkadaşlar. Şimdi bakalım İHA'ları ve SİHA'ları görelim. Evet, Solo Türk'ü görüyorsunuz. Evet, burada yine Atak T-129 ikinci serisinin yanında fotoğraf çekilenler var. İkinci serisi ağır taarruz oluyor bildiğim kadarıyla. Diğeri normal taarruz helikopteriydi. Atak 2 ise T-929'muş. Bu ağır taarruz helikopteri arkadaşlar. Yüksek manevra kabiliyeti var ve delice bir helikoptere benziyor. Yani çok iyi. İnsanlar burada önünde fotoğraf çekiliyor yine. Çocuklar için, insanlar için çok güzel bir şey. Burada Anka'yı görüyoruz arkadaşlar. Mühimmatıyla birlikte Anka. Gördüğünüz gibi insanlar Anka'nın etrafında sarmış durumda. Tabi kalabalık şu an Solo Türk olduğu için ileride. Burada Anka ile alakalı bilgiler yazıyor. Kanat açıklığı 17 metreymiş. Yükseklik 3,5 metre. 30 saat havada kalıyormuş. Ve 30.000 fite çıkabiliyormuş. Çok güzel bir ürün.
Burada çocuklar robotik kodlama öğreniyorlar. Sırayla içeri girip TUSAŞ'ın ayarlamış olduğu standlarda robotik kodlama öğreniyorlar. Şimdi şuradan uçaklara bakmaya gideceğiz. Burada Gökbey'in maketini görüyorsunuz. Dışarıda da orijinali var, onu da göstereceğiz. Burada yine bir Hürjet maketi. Bunların hepsi yerli ve milli yapım. Şöyle dönelim. Hürkuş burada yine. Hürkuş ve Hürjet ayrı ayrı arkadaşlar. İleri doğru gidelim. Bakın burada bir tane Anka drone'umuzu görüyorsunuz. İnsansız hava aracımız. Bunlar Bayraktar'la beraber otonom çalışabiliyorlarmış. Şu an TUSAŞ'ın standındayız biz de. Evet, işte Kaan, yerli ve milli savaş uçağımız. Dünyanın üretmiş olduğu son teknoloji arkadaşlar. Şu an dünyada bunun üzerine teknoloji yok. İnşallah bu sene sonunda havada. Şöyle detayları bayağı inceleyelim. Ve önünde kuyruk var bunun. Önünde kuyruk var. İnsanlar buraya akın akın geliyorlar. Sırf bu uçağı görebilmek için, maketini görebilmek için. Dünya üzerinde üretilmiş en teknolojik savaş uçağı. Bu da Hürkuş arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi insanlar fotoğraf çekiliyorlar. Tamamen Türkiye'de üretilen orijinal bir uçak. Bunun Hürjet'i var. Burada özellikleri yazıyor yine önünde. İnsanlar okuyor.
Evet, Kızılelma'nın yanına geldik. Burada adım atacak yer yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi acayip derecede bir kalabalık var Kızılelma'nın. Bayraktar Siha'nın yanında büyük bir kalabalık var. Mühimmatları görüyorsunuz.
Helikopterler oldukça düşük süratlerde uçma kabiliyetine sahip olup trafik denetleme, emniyet ve asayiş görevlerinde üzerinde bulunan kamera sayesinde yerde bulunan birliklerin gözü olacaktır.
Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız yüce engin dağları, el verir uzanırız mor siyah bulutlara. Ülkesine ve milletine yılmadan fedakarca ve kahramanca hizmet etmeye devam etmektedir.
Orası ne esiyordur ha?